Evet, üçüncü soruda yine basit bir soru. Yine Ohm kanunu ve güç denkleminin uygulaması. Ohm kanunumuzu bu şekilde yazdık ve güç ifademizi de bu şekilde yazdık. Şimdi soruya bakalım. Soruda bir direncimiz var, R X direnci. Bu dirençten geçen akımımız belli ve bu dirençte harcanan güç belli. Akım ve güç verilmiş. Bizden R X direncini soruyor arkadaşlar. Zaten iki denklemimiz var. Mantık olarak baktığımız zaman e, harcanan gücü ve içinden geçen akımı bildiğimize göre buradan gerilim değerini hesaplayabiliriz. P bölü I ile. Yalnız e, gücümüz miliwatt olarak verilmiş. Bunu watt'a çevirmemiz gerekecek. Ve akımımız da miliamper olarak verilmiş. E, buradan on volt e, direncimizin uçlarındaki gerilimi hesaplayabiliriz. Evet, gerilim hesapladıktan sonra R eşittir V bölü I formülümüzden de e, direnç değerimizi kolaylıkla bulabiliriz. on bölü iki çarpı on üzeri eksi üç dersek arkadaşlar buradan beş çarpı on üzeri üç ohm veya başka bir ifadeyle beş kilo ohm olarak direnç değerimizi hesaplarız. Evet, devam edeceğiz.